Merhabalar. S A P ABAP eğitim serisinin başka videosuna hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda Search Help objesini oluşturarak bir selection screen ekranına gömmüştük bunu. Bağlantısını sağlamıştık. Şimdi ise hiç Search Help objesi oluşturmadan Search Help fonksiyonunu kullanarak ben bu selection screen ekranına nasıl bir Search Help eklerim? E, bunu göstereceğim sizlere. Hazırsanız hiç vakit kaybetmeden maddemize başlayalım. S A P sistemimize login oluyoruz. Şimdi ne dedik? Benim artık Search Help objesi oluşturmama gerek yok. Dolayısıyla direkt programımı açıp program üzerinde benim Search Help'imi bağlayabilirim. Şimdi hatırlarsak en son kırk altıyı kullanıyorduk. kırk altıyı açtım tekrar. Şu şekilde ben match code obje ile ya da data elementine gömerek bu Search Help'i bağlayabiliyordum. Şimdi ise ben bu iş data element yapılarıyla uğraşmayacağım. Hatta sıfırdan program kullanalım. Bu hatırlatma gibi olsun. kırk altıyı kopyaladım. kırk yedi olarak. Create dedim. Search Help fonksiyonunu kullanma mantığından dolayı bu şekilde yazdım başla. Yürütülü bir program dedim. Save dedim. Package ve request mantığıyla uğraşmak istemiyorum dedim. Ve start of selection'ımı yazdım. Şimdi şu yapıyı bu şekilde kullandığımda bir tane tablom vardı. Onun data elementlerini gömmüştük. Şu an bu data elementlerin içerisinde şu further karakteristiğin içerisinde search help'leri gömdüğüm için search help'im aktif bir şekilde gelecek. Ama ben ne yapacağım? Normalde bu field neymiş? Kaç karakterli bir alanmış? Şu data type'ını açalım. Char onmuş. Ben geliyorum. Şunu kaldırdım. Char on yazdım. Personel ad char otuzmuş. Geliyorum şuraya char otuz yazıyorum. Yaş da neymiş? Num C üçmüş. Buradan da bunu aldım ve buraya yerleştirdim. Aktif ettim, çalıştırdım. S A P'nin kendi e, lokal değişkenlerini kullandım ve bunların içerisinde herhangi bir search help olmadığı için gördüğünüz gibi boş geldi. Şimdi ben ne yapacağım? Bunlara nasıl search help eklendiğini göstereceğim fonksiyon kullanarak. Şimdi eventleri hatırlarsak ben çok yüzeysel girmiştim de bu initializations, start of selection, end of selection tarzı yapılar vardı. Anlık olarak ekrandaki bir datayı değiştirmek için kullanabileceğimiz bir yapımızda onlardan biri olan at selection screen on value request for dedikten sonra ben bunun yanına gelip herhangi bir parametre ya da select options'sa ki onda nasıl olacağını göstereceğim. Low ya da high'ını vermek gerekiyor. Yazarsam ve bunun altında yazacağım artık fonksiyonu benim için oluşturulmuş olacak search help'e ait e, çağıracağım fonksiyon alanı olmuş olacak. Şimdi bu şekilde shift F bir dedim. Ctrl F üç aktif ettim. Evet. Şimdi ben ne dedim? Buraya fonksiyonumu gömeceğim. Fonksiyonu ne? Önce tabii onu öğrenmemiz lazım. Şuradan örneği açıyorum. Bir fonksiyon ismi yazacağım buraya çünkü. Benim çağrıldığında search help gibi gözüken fonksiyonun adı F dört If int table ile başlıyordu diye hatırlıyorum. Şöyle bir F dört diyelim. Evet, zaten bir tane varmış. Bu şekilde bir fonksiyon zaten içerisinde F dört geçiyorsa bu F dört search help'in aslında kısa kod hali gibi, gibi de düşünebilirsiniz. Bunu çağırdım mı bana bu şekilde bir fonksiyon dökmüş oldu. Tabi bu kadar parametresini ben hepsini göstermeyeceğim. Gözünüz korkmaması adına daha sade bir yapıya çekeyim hemen. Şunu kullanmayacağım. Return field zaten zorunlu bir alanmış gibi bana hemen açık bir şekilde getirdi. Şu alanı kullanmayacağım. Şu üçü kalacak. Şu gitti. Window title'la falan uğraşmayacağım. Value değil de value org kalacak bizde. Ve bundan sonraki import parametrenin hepsini kaldırıyorum. Hatta buradaki şu alanın tamamını da kaldırabilirim. Buradan benim kullanacağım field type'ı kullanmayacağım. Return type ve mapping. Evet, şunların hepsini açıyorum. Çift tab ile biraz düzene soktum. Şimdi bunu hızlıca dolduracağım. Mesela ben P I D için dolduracağım için şimdi buradaki return field alanına benim bu search help'ten e, ona ait olan konunun adını yazmam lazım. Şimdi bunu şimdi e, şöyle bir atlayalım. Dynaprog dediğimiz bizim hangi programda çağırıyorsak, kullanıyorsak program adını ki S Y Rapid hatırlarsak bunu otomatik getiriyordu. Sonra bir screen mantığı var. Bunu doldurmamız gerekiyor. T Y N N R şeklindeydi. Dynaprofield bu seçilen alanın programdaki hangi parametre ya da select option'ı doldurması gerektiğini soruyor. Onu geliyoruz. Bu parametremizi yazıyoruz. Sonra value org var. Bu C ya da S alabiliyor. İşte cell mi structure mi mantığında ben işin sonunda bir uzun versiyonu göstereceğim için structure mantığını kullanacağım. Bunu da otomatik S'ye çektim. E, value tab benim artık bu search help'te görünmesini istediğim tablomu yazacağım kısım. Return tab yapılan seçimi gösterecek bir kısım. Mapping de benim çoklu bir data otomatik atamasını istiyorsam bunu yönetebileceğim kısım. Şimdi şunu comment diyelim. Bunu en son göstereceğim. Şimdi bu value type ve return type tipinde hemen datalarımı da oluşturup o alanları da yanına doldurayım. Şöyle geliyorum. Value type gördüğünüz gibi benim için bir sınır olmayan, bir tip belirtmeyen, belirtmeme gerek olmayan bir alan. Yine şöyle kopyalayalım hepsini. Geri geldim. En yukarıya data dedim. Şu field'larımı kopyaladım. Value tab kısmına benim aslında elimdeki tablomu yazacağım için şuraya geliyorum. G T list dedim. Type dedim. Table of dedim. Biz search help için kullandığımız tablomuz neydi? Tekrar şuradan açalım. Pardon. E G T üç sıfır beşti hatırlarsak bir önceki videodan. I D, ad ve yaşın olduğu tablomuzdu. Geliyorum, bunu buraya yazıyorum. Sonra field table zaten kullanmayacağımızı söylemiştik. Onu kaldırdım. Return tab'ı kullanacağız. Geldim buraya. G T aslında bunu da kullanmayacağım da en azından nasıl onun referanslı bir tip oluşturduğumuzu göstermiş olayım.
Şu virgül dedim. Sonrasında mapping var. Bunu en son göstereceğim ama şöyle en azından şimdiden elimizde hazır bir halde bulunsun. Type table of'umu yazdım. Şu option'ı da sildim. Tabi bunu doldurmak için elimde bir de structure'ına ihtiyacım olacak. Table of'unu sildim. Ne yapacağım? G T listi buraya yerleştireceğim. Return type buraya yerleştireceğim. G T mapping'i de alıp şu comment'le birazdan comment'ini açacağım. Buraya yerleştireceğim. Şimdi e, alan eşleştirmelerini yaptım. Sadece şurada return field kaldı. Bu return field'de ne demiştik? Tablodaki hangi alanı çekmek istiyorum o kolona. Şu tablomu açıyorum. Şurada pers I D yazan kısmı alıyorum ve buraya yerleştiriyorum. Neden? Çünkü bu personel I D, yani P I D bir parametre tanımlamıştım. Bu search help'ten hangi kolon çekileceğini buraya yazıyorum. Bu pers I D'yi al. Buradaki git Dynaprofil'de yazdığım P I D'ye ver. Yani aslında mapping şuradan eşleştirme burada yapılıyor. Tablodaki ya da search help'teki kolon adı, programdaki ekran adı gibi. Sonra şunlar zaten genelde hep sabit olacak. Bir structure gösteriyorsanız S, bir tane kolonsa C şeklinde gösterebilirsiniz galiba. Öyleydi ayrımı, yanlış hatırlamıyorsam. Value tab benim search help'inde görünmesini istediğim verilerim. E, seçim yaptıktan sonra bana buradaki return tab, tab'ı dolduracak. Ya da mapping'i açacağım, bana otomatik diğer hepsini doldurabilmiş olacak. Şimdi ekstra şurayı fazlaki boşlukları kaldırdım. Tabii ki şu an benim çalıştırayım. Search muhtemelen aktif olmuştur ama tıkladığımda bana hiçbir şey getiremeyecek. Neden? G T listi doldurmadım. Hemen geliyorum. Select yıldız from tablomun ismi neydi? E G T üç sıfır beşti. Into table deyip tüm gelen kayıtları al ve G T listin, ups, yanlış yazdık. G T listin içerisine at dedim. Aktif ettim, çalıştırdım. Şimdi çalıştırdığımda gördüğünüz gibi benim tüm tablomun kolonları bu şekilde gel ve ben atıyorum ikinci kalemi seçtiğimde bana bir bol sıfır biri buraya atadı. Ya da Meltem'i seçtiğimde onun I D'sini buraya atadı. Ha, burada sıkıntı olan ne? Daha doğrusu sıkıntı değil de hoş görünmeyecek bir alanımız ne var? Burada üst birim, yani tablomuzda client olarak eklediğimiz mandt geliyor. İsterseniz bunu kaldırabilirsiniz. Bunu nasıl kaldırabiliriz? Çok kısa şöyle göstereyim. Biz buraya ne yaptık? Sabit bir table verdik. Ben gidip types begin of deyip kendi type'ımı oluşturursam mandt'nin olmadığı versiyonunu, şuradan tablomu açıyorum. Şu datalarımı kopyalıyorum. Hop, kopyalayamadım galiba. Tekrar şuradan kontrol C dedim. Şunları aşağıya atalım. Şöyle yazdık.
Şöyle kenara kaydırdık. Hemen altına type'ımızı yazdık. Şöyle virgüllerimizi de koyduk ve end of global type list dedim. Eğer böyle yazarsam artık elimde mandate kolonu olmamış olacak ve geliyorum bu tabloyu değil de yeni oluşturmuş olduğum type'ı veriyorum buraya. Tabi burada kolon uyuşmazlığı olmaması için ne yapıyorum? Ya burada çekmek istediğim o üç kolon yazacağım ya da hiç uğraşmayıp buraya corresponding field of diyerek alan kolon eşleştirmesini yapmış olacağım. Ama tabii ki performans açısından bu yıldız yerine tek tek kolonları yazmanız programı daha hızlı, efektif bir şekilde çalışmasını sağlayacaktır. Aktif ettim, çalıştırdım. Şimdi bakıyorum search help'ime. Evet, gördüğünüz gibi mandate yok. Daha böyle şık, anlaşılır bir ifade almış oldu. Şimdi ben ne istiyorum? Buradaki ilk search help seçtiğimde atıyorum sevgiyi seçtiğimde burada bir bol sıfır iki, buraya da sevgi yazsın ve burada sevginin yaşını yazsın. Aslında toplu bir eşleştirme istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? Şurada henüz açmadım. Gördüğünüz gibi mapping diye bir alan var. Şunu açıyorum ve bu mapping'i doldurmaya başlayacağım. Doldurmaya başlamadan önce isterseniz şunu göstereyim size. Debug'daki seçim yaptıktan sonra return tab'ın nasıl dolduğunu göstereyim. Daha iyi anlayacaksınız. Mesela üçüncü yani sevginin olduğu satırı seçtim. Burada ben G T list ne demiştim? Benim zaten datam. Mapping'i doldurduğumda otomatik diğer field'leri dolduracak. Burada G T return tab'ın ne anlamı var derseniz bu da anlık olarak aslında hangi satırı seçtiysem bana onun datasını dönen yapı. Burada kolon sıralaması şeklinde field name dedi işte F üç sıfır bir birinci kolona tekabül ediyor. iki, iki ile biterse ikinci kolona tekabül ediyor gibi düşünebilirsiniz Search Help'teki. Aslında burada bizim için önemli olan yapı işte hangi field'ı vermişiz ki zaten P alt I D en başında tanımlamıştık fonksiyona verirken. Buradaki aslında önemli datam field val. Yani ben aslında şunu da yapabilirim. Field val değerini alıp e, tablomda hangi satır olduğunu read table'ı okuyabilirim. Sonrasında ben buradan bu satıra ait olan e, kullanıcı adını yani personel adını ve personel yaşını bulup otomatik gidip onun parametreleri değerlerini aktarabilirim. Ama burada e, screen'i refreshleme gibi birkaç problem var. Onlarla girip şimdi kafanızı bulaştırmak istemiyorum. Belki onları ilerleyen zamanlarda başka video konusu olarak anlatırsam siz için daha faydalı olacaktır. Bu amelasyon işlere girmemek için yapacağımız işlem mapping. Mapping'i kullanmak için ne dedik? Şuradaki alanı tekrar altını çiziyorum. Sıradan veriyor. İlk kolonuma F bol sıfır üç sıfır bir, sonrasında iki üç dört şeklinde gidiyor. Dolayısıyla şunu bitirdim. Geri geliyorum. Mapping'de yapacağım işlem G S mapping dedim. Tire dedim. Öncelikle iki tane kolon dolduracağız. Bir tanesi field name.
Burası ne olacak benim için? Sırayla kolon isimlerini vereceğim. Daha doğrusu biraz önce göstermiş olduğum return type'daki bu F bir iki üç dört diye sırayla vereceğim yapım. F üç sıfır bir dedim. Ve şunu çokladım. İkinci kolonumda geliyorum. Kullanacağım Dynafield name var. Bu da benim aslında ekranımdaki hangi alanın olduğunu söylüyor. Şu an zaten personel I D düzgün çalıştığı için benim şu bire ya da verelim. Yani mantıken şöyle olacaktı. Eğer personel I D'de otomatik atamadığını düşünecek olsaydık. Hatta üçünü de atayalım, belki bunu eklemediğimizde mapping yapısını kullandığımız için otomatik atamayı da kapatmıştır. Şunu çift F bir ile düzelttim. Bunu ne yapıyorum? İki defa daha kopyalıyorum. İkincisi benim için P adı tekabül edecek. Üçüncüsü de P yaşa tekabül edecek. Aktif ettim. Çalıştırıyorum. Search help'imi açtım. Normalde ne demiştik? Seçili, yani return olarak dönecek search help'imiz koyu gösteriyordu. Şu an üçünde döndüğünü buradan da anlayabiliriz. Üçünde koyu gösterdi. Ve mesela üçüncü satırımı seçtiğimde gördüğünüz gibi I D'ye ait ismi ve o satıra ait yaşı otomatik bu şekilde çekebilmiş olduk. Atıyorum dördüncü seçtiğimde dördüncü ait veriler. Burada mantıken şu yapılabilirdi. Belki bu iki data I D'ye bağlı olduğu için ve değiştirilemez olduğu için belki burada da editable'ını kapatıp sadece I D seçtiğimde benim otomatik ad ve yaşta dolsun diyebilirdim. Ve tekrar şunu hatırlatayım. Şu ilk kolonum benim F üç sıfır bir, ikinci kolonum F üç sıfır iki, üçüncü kolonum F üç sıfır üç. Yani gördüğünüz gibi benim search help'de F ile başlatan bir sıradan verdiğim olduğu bir I D var. Bunları ben ekranımda nelere atamak istiyorsam bu şekilde mapping'ini yapıyorum. Search help'deki F üç sıfır bir, ekranımdaki P I D'ye. İşte F üç sıfır iki ekrandaki P adı şeklinde. Peki parametre için böyleydi. Elimde bir select options objesi olsaydı bunda mantık nasıldı? Birden fazla aralık değer girebiliyordum. Yani aslında elimde iki tane giriş parametresinin olduğu yapı vardı. Mesela yine I D için şöyle for diyelim. Tabii bunu tipini verebilmek için ne yapıyoruz? Hemen bir tane data tanımlıyoruz. Şuraya tanımlayalım. G ve I D dedim, type dedim, char on diyemedim. Şimdi dedim. Şu G ve I D'yi aldım. Buraya yazdım. Bunda da yapmamız gereken işlem şöyle. Devamlı zaten getirmeyeceğim detayını. Sadece şurada yazmanız gereken yapıyı göstereceğim. At selection screen on value request for dedikten sonra sadece S I D derseniz bu kızacaktır. Şöyle breakpoint'imi koyayım mesela, aktif ettim. Çünkü ben de buradan ya low'unu ya da high'ını vermemi isteyecek. Dolayısıyla geliyorum.
Şöyle mesela low yazıyorum. Aktif ettim. Çalıştırdım. Gördüğünüz gibi bunda iki tane aralık veriyordu. Select Options'ın temel mantığı buydu. Ben low'a aktif ettiğim için, yazdığım için low bu şekilde gösterdi. Gördüğünüz gibi high bu şekilde boş kaldı. E peki ben ikisi için aslında bağımsız bir tane search help olmaz. Genelde aynı ortak search help kullanılır. Ben gideceğim, atıyorum bunun altında, e, low'un altında şu kodların hepsini yazacağım ve aynı kodları gidip bunun altında mı yazacağım diye sorabilirsiniz high'ın altında. E, mantıken şöyle yapılır. Bunu bir tane metodu atarsınız, bir perform'u atarsınız. O perform'u gidersiniz hem low için hem de şunu kopyalayıp high için yazarsınız. Dolayısıyla tek bir yerde yazıp iki farklı alanda kullanabilmiş olursunuz. Bu search help fonksiyonu aslında biraz farklı yapılarda da kullanılıyor. Daha doğrusu farklı yerlerde de kullanılıyor. Nedir o? Bu select options'ın dışında yarın bir gün table A L V yaptınız ve A L V'nin bir hücresine bir search help koymak istiyorsunuz. Orada da mesela bu fonksiyonu kullanarak o search help'i aktif edebiliyorsunuz. O yüzden ihtiyacınız olma ihtimali çok yüksek. Dolayısıyla umarım eğitici ve faydalı olmuştur, anlaşılır olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.